Ciao. Merhaba. Um, oggi sto leggendo un libro in italiano e turco. Neden telaffuzum bu kadar kötü bilmiyorum. Aslında kendi kafamda İtalyancayı çok güzel konuşuyorum ama video çekince böyle telaffuzum gidiyormuş gibi hissediyorum. Mi dispiace. Okuduğum kitap bu. Yani Fono Yayınları'nın emektar <laughs> böyle uyduruk kitapları var. Yani uyduruk demek istemiyorum, aslında emek vermişler ama ya böyle bir tarafta İtalyanca, in italiano e in turco. Bu tarafta da Türkçesi var. Bence okumak keyifli oluyor. Beraber bakalım. Biraz okumak istiyorum. Telaffuz çalışması yapmak istiyorum ve yeni öğreneceğim kelimeler olabilir. Um, vorrei leggere questo libro perché um, mi piace imparare mm, le parole nuove. I don't know. Şimdi, ok. Um, questo, questa storia si chiama Il negozio dell'uomo vecchio. Yaşlı adamın dükkanı. Il negozio, dükkan. Ok, bakalım. Şimdi karakterlerimizin adı Nicola, Bruno, e, un uomo vecchio, yaşlı bir adam ve Michele diye de bir adam varmış. Yani kitabın başında çok saçma ama bu şekil kitap mı olur mesela? Böyle hikaye mi olur? Başta böyle yazılır mı karakterler? Hani bu tiyatro metni mi? Absürt yani. Anyway. Başlıyorum. Una piccola stanza in un albergo di una piccola città. Küçük bir şehrin küçük bir otelinde küçük bir oda. Mekanımız bu. Gerçekten tiyatro metni gibi başlıyor öykü. Non c'era tanta luce. Fazla ışık yoktu. Nicola e Bruno sono venuti in albergo per restare una notte. Nicola ve Bruno bir geceliğine kalmak için otele gelmişlerdi. L'uomo vecchio si sedeva, sedeva all'altro lato della stanza. Yaşlı adam odanın bir kenarında, bir diğer kenarında oturmaktaydı. Nicola, guardando il libro sul tavolo che è davanti a loro, Nicola karşılarındaki masada, masanın üzerindeki kitabı görerek Hai finito questo libro? Bu kitabı bitirdin mi? Posso leggerlo adesso? Şimdi ben okuyabilir miyim? Mi piace leggere a letto. Yatakta okumayı çok severim. Non posso dormire tranquillamente nelle stanze degli alberghi.
Otellerin odalarında sakin bir şekilde uyuyamıyorum. Bruno diyor ki, sì, se vuoi puoi prenderlo. İstersen alabilirsin. Però se leggi questo libro a letto non riuscirai a dormire mai. Ama bu kitabı eğer yatakta okursan asla uyuyamayabilirsin. Nicola da diyor ki, aa, perché non riuscirò a dormire? Neden uyuyamam? Bruno da diyor ki, leggilo e capirai. Okuyunca anlarsın. Oku, anlayacaksın. Il libro si chiama I morti sono ancora con noi. Kitabın adı Ölüler Hala Bizimle diyor. Lo scrittore dice che, yazar diyor ki, sono tutte storie vere. Bunların hepsi gerçek hikayeler. Le storie sono degli edifici e degli uomini morti che si sono visti in quegli edifici. Hmm. Hikayeler, binalar ve bu binalarda yaşamış ölü insanlar hakkında. Nicola, lo so, lo so diyor. Biliyorum, biliyorum. Non dirmelo, bana anlatma bunları. Loro camminano di notte con la propria testa sotto il braccio. Il braccio sanırım şöyle koltuk altı demek. Burada görüyorum kolları altında diye yazmış. Sotto il braccio. Gerçi braccio sanırım koldu. Hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Koltuk altında kafalarıyla geceleri yürürler bu ölüler. Biliyorum ben bunları diyor. Dalga geçiyor yani, alaya alıyor. O senza la testa ya da başları olmaz ya da hiç kafasız. Mi piacciono quei libri. Non mi spaventano affatto. Ben bu tarz kitapları seviyorum. Ee, beni hiç korkutmuyorlar mı demek istiyor. Burada anlamadım. Mi spaventano affatto, anlamadım orayı. Non credo in queste cose. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Non possono essere vere. Bunlar gerçek olamaz. Bruno da diyor ki potresti avere ragione. Haklı olabilirsin. Anch'io non ci credo. Ben de inanmıyorum öyle şeylere. Però un libro come questo ti farà pensare. Ama böylesi bir kitap seni düşündürecek. Leggevo questo libro in treno. Ben bu kitabı trende okumuştum. E ho cominciato a pensare ve düşünmeye başladım. La gente qui, buradaki insanlar, è viva o morte? Yaşıyorlar mı, ölüler mi?
Come posso sapere? Bunu nasıl bilebiliriz? Bilebilirim. Nicola da diyor ki gülerek, ridendo, gülerek. Se un uomo è morto, non può ritornarsi indietro. Eğer bir insan öldüyse geri dönemez. Yani tekrar canlanamaz. Bruno da diyor ki però possiamo saperlo, ama bunu bilebilir miyiz? Non possiamo sapere la risposta a quella domanda finché moriamo. Biz ölene kadar bu sorunun cevabını bilemeyiz. Nicola da diyor ki crederò quando mi succederà una cosa simile, non prima. Benim başıma böyle bir şey gelmeden ben asla böyle bir şey olduğuna inanmam diyor. Bruno da diyor ki il mese scorso ho letto una storia sul giornale. Geçen ay mı? Evet, geçen ay gazetede bir hikaye okudum. Era di un commerciante. Bir e, dükkan sahibinin hikayesiydi. Ora non posso ricordare il nome del posto. Yerin adını hatırlayamıyorum. Questo commerciante è morto prima della guerra. Bu dükkan sahibi savaştan önce ölmüştü. Lui è morto da tanto. Çok uzun zaman önce ölmüştü. Però la gente lo sente ancora nel suo negozio. Ama insanlar hala onun onu dükkanındaymış gibi hissediyor diyor. Varlığını sanırım. Nicola da diyor ki però quello deve essere il commerciante attuale. Ama bu şu anki, yani gerçek sahibi, orada yaşayan sahibi olabilir dükkanın diyor. O da diyor ki no, non può essere. Hayır, olamaz. Nessuno abita lì adesso. Şu anda orada kimse yaşamıyor. Delle persone hanno, hanno comprato il negozio. E, dükkandan bir şeyler satın alan insan, ha, dük, insanlar dükkandan bir şeyler satın aldı. Però l'hanno rivenduto quando ha sentito quei rumori. Ama bu sesleri işitince, bu gürültüleri işitince aldıklarını geri vermişler dükkana. Il vecchio proprietario nel, del negozio lavo, lavorava duro. E, dükkanın eski sahibi çok fazla çalışıyordu. Adesso continua ancora ve hala da devam ediyor diyor. Nicola da diyor ki io non credo in queste cose. Ben böyle şeylere inanmam. Le scrivono per far comprare i giornali. Bunu biz gazeteleri satın alalım diye yapıyorlar diyor. L'uomo vecchio da diyor ki birden, odanın içinde l'uomo vecchio var diye eski eski yaşlı bir adam vardı. Diyor ki tanta gente ha sentito i rumori. Bir sürü insan bir, bu sesleri duydu. Bu gürültüleri duydu. Hanno visto le luci nel negozio.
Dükkanın içindeki ışığı gördüler. Con i loro propri occhi. Kendi gözleriyle gördüler. Nicola da diyor ki, E lei l'ha vista? E lei l'ha vista? Peki siz onu gördünüz mü? L'uomo vecchio non ha risposto. Cevap vermedi adam. Poi, dopo un po', ha detto. Biraz sonra dedi ki, Alcune di queste storie possono essere vere. Bu hikayelerin bazıları gerçek olabilir. Ricordo una storia che mio padre mi ha raccontato una volta. Babamın anlattığı, eskiden anlattığı bir hikayeyi hatırlıyorum. Bruno da sì, öyle mi? E diyor. L'uomo yani yaşlı adam da diyor ki non mi crederete. Ama inanmayacaksınız diyor. Nicola da diyor ki non crederò. Ben inanmayacağım. Però sono pronto a sentirla. Dinlemeye hazırım diyor. Bu hikayeyi de daha sonra anlatırım. Grazie per aver ehm, ascoltato questa storia con me e ci vediamo. Bye.